Haber. Hak dostları kelime-i tevhid zikrinin ardından şöyle dua etmişlerdir. İlahi ente maksudi ve rıdâke matlubi. Anlamı, Allah'ım maksadım sensin, gayem senin rızanı kazanmaktır. Bir haber bize ulaştığı zaman nasıl hareket etmemiz gerekir? Birinci olarak haberi getiren kişi emin bir kişi midir? İkincisi, gerçekten iyi tetkik edilmiş mi yoksa birisinden duyulmuş ama hak ve hakikati tam olarak araştırılmadan mı rivayet ediliyor? Bu hususlar çok önemlidir. Eğer iyice araştırmadan bir haberi anlatmaya kalkarsak aynı vebale girebiliriz. Çünkü haberin yalan, düzmece, iftira içerikli olma ihtimali her daim bulunmaktadır. Onun için de hakiki mümin az ve öz konuşur ve iyice araştırdıktan sonra hakikatleri konuşur. Yani günümüz dünyasında menfaat çatışmalarının her alanda ön plana çıktığı bir ortamda mesuliyetlerimiz çok çok büyüktür. İyice araştırmadan harekete geçmemek gerektir. Bir hatıram paylaşmak isterim. Bir talebemiz aile dostu bir büyüğüne gidiyor. Bir hadise duymuş ve haksızlık olduğunu düşündüğü için etkili ve yetkili bir ailenin üyesi olan hanımefendiye bu durumun bir haksızlık olduğunu gözyaşlarıyla anlatıyor. Hanımefendi bir nevi manevi yeğeni olan talebemize dönüp diyor ki, bize anlatılanlar ile senin anlattıkların birbirinin tam tersi. Nasıl böyle bir durum olabilir? Tekrar araştırtayım diyor. Netice talebemizi o anlık teskin ediyor. Yoksa çok az kimsenin hakikat umurunda. Daha ziyade durumu idare etmek üzere ilişkiler kurulmuş maalesef. Bir de günümüz dünyasında bir hadiseyi duyunca dertlenmek, ses vermek ve takibini yapmak hak getire. Çoktan ruhuna fatihalar okunmuş bir durum olmuş. İş üretmeyen, kendine bir konfor alanı oluşturan, menfaatini ve konumunu korumak için her türlü yola tevessül edebilecek tipler dinleniyor ve tek taraflı kararlar veriliyor. Sonrası memleket niye böyle oldu? Devletin dini adalettir. Adalet, hakkaniyet, ehliyet ve liyakatin ruhuna fatihaların okunduğu bir ortamda farklı bir netice beklemek.
Yani doğruyu araştırmak ve yanında saf tutabilmek de nasip meselesidir. Dosdoğru yaşayanlara nasip olabilmektedir. Rabbim her daim müjdeli haberler almayı ihsan eylesin, ikram eylesin, lütfeylesin. İyi, güzel, müjdeli doğru haberler almak ve vermek için de her daim Rabbimizden yardım niyaz edelim. Rabbimiz her daim kapısına kabul buyursun, elin üzerimizde bulundursun, her daim kulluğuna kabul buyursun, yardım etsin ve muhafaza eylesin. Amin, amin. Allahümme amin. Ecmaîn.